El Salvador'da iki bin yirmi beş kripto düzenlemeleri. Bitcoin'in yolculuğu zorunluluktan gönüllülüğe. El Salvador, iki bin yirmi birde Bitcoin'i yasal ödeme aracı olarak kabul ederek dünyada bir ilki gerçekleştirmişti. Aradan geçen dört yılın ardından ülke, iki bin yirmi beşte kripto varlıklar için daha gönüllü, düzenli ve uluslararası uyumlu bir çerçeveye geçti. Yeni düzenlemeler, hem inovasyonu teşvik ediyor, hem de küresel finansal standartlarla uyum sağlamayı amaçlıyor. Zaman çizelgesi iki bin yirmi beşte El Salvador kripto düzenlemeleri. Ocak iki bin yirmi beş Bitcoin'in zorunlu yasal ödeme aracı statüsü iptal edildi. İşletmelerin B T C kabul etme yükümlülüğü sona erdi. Devletin resmi cüzdanı Chivo kapatıldı. Şubat iki bin yirmi beş vergi düzenlemeleri değişti. Bitcoin ile vergi ve harç ödemeleri yasaklandı. B T C yalnızca gönüllü olarak kullanılabiliyor. Mart iki bin yirmi beş yeni kripto düzenleyici çerçeve yürürlüğe girdi. Odak, zorunluluktan gönüllülüğe kaydı. yirmi iki Nisan iki bin yirmi beş kripto görev gücü, hukuk büroları ve uluslararası danışmanlarla düzenlemelerin açıklarını tartıştı. on iki Haziran iki bin yirmi beş Sorumluluk Yasası iki bin yirmi beş kabul edildi. Kripto borsaları, kullanıcı bilgileri ve fon hareketleri konusunda raporlama zorunlu hale geldi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı'na Bukele rejiminin kripto bağlantılarını inceleme yetkisi verildi. otuz Temmuz iki bin yirmi beş Bolivya ile işbirliği anlaşması imzalandı. Blockchain istihbaratı, düzenleyici standartlar ve risk modellerinde ortak çalışma başlatıldı. sekiz Ağustos iki bin yirmi beş Yatırım Bankacılığı Yasası onaylandı. Sadece elli milyon dolar üzerinde sermayesi olan kurumlar, Kripto Yatırım Bankası lisansı alabilecek. Bu bankalar, iki yüz elli bin dolar üzeri likit varlığa sahip yatırımcılarla çalışabilecek. Hükümet ve düzenleyicilerin tutumu. Ulusal Dijital Varlıklar Komisyonu S N A D lisanslama, uyum ve yaptırım mekanizmalarını yönetiyor. Merkez Rezerv Bankası B C R A M L K C standartlarının uygulanmasını sağlıyor. Başkan Bukele Bitcoin'e doğrudan devlet müdahalesi azalırken, şeffaf ve küresel uyumlu bir ekosistem kurmaya odaklanıyor. Kripto güvenliği ve saldırılara karşı önlemler. Ağustos iki bin yirmi beşte Ulusal Bitcoin Ofisi O M B T S, elindeki altı bin iki yüz yetmiş dört B T C'yi yaklaşık altı yüz yetmiş sekiz milyon dolar tek bir adresten on dört ayrı adrese böldü. Bu parçalama ve dağıtma stratejisi, olası kuantum saldırılarına karşı koruma sağlamayı amaçlıyor. Vergilendirme iki bin yirmi beş. Bireysel yatırımcılar Bitcoin işlemlerinde sermaye kazancı vergisi yok. Kripto şirketleri yurt dışı gelirler için vergi muafiyetleri devam ediyor. Ancak A M L K Y C uyumu şart. Raporlama hem bireyler hem şirketler yıllık tablolarını S N A D ve Maliye Bakanlığı'na bildirmek zorunda. Kripto lisanslama sistemi. El Salvador'da kripto şirketleri için üç ana lisans türü bulunuyor. Bitcoin hizmet sağlayıcısı B S P. Dijital varlık hizmet sağlayıcısı D A S P. Dijital varlık ihraççısı P S A D. Yatırım bankası olmak isteyen kurumların elli milyon dolar sermaye şartını karşılaması ve yalnızca sofistike yatırımcılarla çalışması gerekiyor.
Benimseme oranları ve kullanım. Bitcoin kullanıcı penetrasyonu yüzde üç virgül otuz dört. iki bin yirmi beş sonuna kadar aktif kullanıcı iki yüz on dört bin. Ancak Salvadorluların büyük kısmı B T C'yi günlük ödemelerde tercih etmiyor. Sonuç: El Salvador, Bitcoin'i zorunlu ödeme aracı olmaktan çıkararak daha piyasa dostu ve gönüllü bir modele yöneldi. Bu yaklaşım, hem uluslararası finansal aktörlerle uyumu güçlendirmeyi hem de yerel ekonomiyi şeffaflaştırmayı hedefliyor. Ülke artık Bitcoin deneyinde zorunlu laboratuvardan çıkıp, kontrollü ve yatırımcı odaklı bir düzenleme modeline geçmiş görünüyor.